Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bediüzzaman Said Nursi'nin Eskişehir Mahkemesi müdafaatından bir kısmı. 1935. Eskişehir Mahkemesi'nde Said Nursi'nin siyasi şeylerle meşgul olmadığı tahakkuk etmiş, sadece bir ayet-i kerimeyi tefsir eden bir risalesinden dolayı ceza verilmiştir ki, ayet-i kerime tefsirinden dolayı bir müfessiri cezalandırmak dünyanın hiçbir mahkemesinde görülmemiştir. Elbette ve elbette büyük bir adli hatadır. O müdafadan bir parça. Ey heyet-i hakime! Beni 4-5 maddeyle ittiham edip tevkif ettiler. Birinci madde, irtica fikriyle dini alet edip emniyeti umumiyeyi ihlal edebilecek bir teşebbüs niyeti olduğu ihbar edilmiş. El cevap, evvela imkanat başkadır, vukuat başkadır. Her bir fert çok adamları öldürebilmesi mümkündür. Bu imkan katl cihetiyle mahkemeye verilir mi? Her bir kibrit bir haneyi yakması mümkündür. Bu yangın imkanıyla kibritler imha edilir mi? Saniyen 100.000 defa haşa. İştigal ettiğimiz ulûm-u imaniye rızayı ilahiyeden başka hiçbir şeye alet olamaz. Evet, güneş kamere pek ve tabi olmadığı gibi saadet-i ebediyenin nurani ve kutsi anahtarı ve hayat-ı uhreviyenin bir güneşi olan iman dahi hayat-ı içtimaiyenin aleti olamaz. Evet, bu kainatın en muazzam meselesi ve şu hilkat-i alemin en büyük muamması olan sırrı imandan daha ehemmiyetli bir mesele-i kainat yoktur ki bu mesele-i sırrı iman ona alet olsun. Ey heyeti hakime! Eğer bu işkenceli tevkifim yalnız hayat-ı dünyeviyeme ve şahsıma ait olsaydı, emin olunuz ki 10 seneden beri sükût ettiğim gibi yine sükût edecektim. Fakat tevkifim çokların hayat-ı ebediyelerine ve muazzam tılsım-ı kainatın keşfini tefsir eden Risale-i Nur'a ait olduğundan yüz başım olsa ve her gün biri kesilse bu sır azimden vazgeçmeyeceğim ve sizin elinizden kurtulsam elbette ecel pençesinden kurtulamayacağım. Ben ihtiyarım, kabir kapısındayım. İşte o müthiş tılsım-ı kainat keşşafı olan Kur'an-ı Hakîm'in o muazzam keşfini göze gösterir bir surette tefsir eden Risale-i Nur'un o tılsıma ait yüzer meselelerinden bu herkesin başına gelecek olan ecele ve kabre ait yalnız bu sırrı imana bakınız ki, acaba bu dünyanın bütün muazzam mesail-i siyasiyesi ölüme ecele inanan bir adama daha büyük olabilir mi ki bunu ona alet etsin? Çünkü vakit muayyen olmadığından her vakit baş kesebilen ecel ya idam ebedidir veyahut daha güzel bir aleme gitmeye terhis tezkeresidir.
Hiçbir vakit kapanmayan kabir ve ya hiçlik ve zulümat-ı ebediye kuyusunun kapısıdır veyahut daha daimi ve daha nurani baki bir dünyanın kapısıdır. İşte Risale-i Nur keşfiyat-ı kutsiye-i Kur'aniyenin feyziyle 2 kere 2 4 eder derecesinde katiyetle gösterir ki, eceli idam ebediden terhis vesikasına ve kabri dipsiz hiçlik kuyusundan müzeyyen bir bahçe kapısına çevirmeleri şüphesiz kat'i bir çaresi var. İşte bu çareyi bulmak için bütün dünya saltanatı benim olsa bila tereddüt feda ederim. Evet, hakiki aklı başında olan feda eder. İşte efendiler, bu mesele gibi yüzer mesail-i imaniyeyi keşif ve izah eden Risale-i Nur'a, evrak-ı muzırra gibi haşa 100.000 defa haşa, siyaset cereyanlarına alet edilmiş garazkar kitaplar nazarıyla bakmak, hangi insaf müsaade eder, hangi akıl kabul eder, hangi kanun iktiza eder? Acaba istikbal nesli atisi ve hakiki istikbal olan ahiretin ehli ve Hakim-i Zülcelal'i bu sual-i müsebbiplerinden sormayacaklar mı? Hem bu mübarek vatanda, bu fıtraten dindar millette hükmedenler, elbette dindarlığa taraftar olması ve teşvik etmesi vazife-i hakimiyet cihetiyle lazımdır. Hem madem laik cumhuriyet prensibiyle bir tarafane kalır ve o prensibiyle dinsizlere ilişmez, elbette dindarlara dahi bahaneler ile ilişmemek gerektir. Salisen bundan 12 sene evvel Ankara reisleri İngilizlere karşı Hutuvat-ı Sitte namındaki mücahedatımı takdir edip beni oraya istediler. Gittim, gidişatları benim ihtiyarlık hissiyatıma uygun gelmedi. Bizimle çalış dediler, dedim yeni Said öteki dünyaya çalışmak istiyor, sizinle çalışamaz. Fakat size de ilişmez. Evet, ilişmedim ve ilişenlere de iştirak etmedim. Çünkü ananat-ı milliye-i İslamiye lehinde istimal edilebilir bir dehayı askeriyi anane aleyhine çevirmeye maalesef bir vesile oldum. Evet, ben Ankara reislerinde, hususan Reis-i Cumhur'da bir deha hissettim ve dedim, bu dehayı kuşkulandırmakla ananat aleyhine çevirmek caiz değildir. Onun için ne kadar elimden gelmişse dünyalarından çekindim, karışmadım. 13 seneden beri siyasetten çekildim. Hatta bu 20 bayramdır. Bir ikisinden başka umumlarında bu gurbette kendi odamda yalnız mahpus gibi geçirdim. Ta ki siyasete bulaşmam tevehhüm edilmesin. Hükümetin işlerine ilişmediğime ve karışmak istemediğime delalet eden, hükümetin işlerine ilişmediğime ve karışmak istemediğime delalet eden birinci delil. 13 senedir siyaset lisanı olan gazeteleri bu müddet zarfında hiç okumadım, hiç okumadığım, 9 sene oturduğum Barla köyünde 9 ay ikamet ettiğim Isparta'da dostlarım biliyorlar.
Yalnız Isparta tevkifhanesinde gayet insafsız bir gazetecinin dinsizcesine Risale-i Nur'un talebelerine hücumunun bir fıkrası istemediğim halde kulağıma girdi. İkinci delil, 10 senedir Isparta vilayetinde bulunuyordum. Dünyanın çok tahavvülatı içinde siyasete karışmak teşebbüsüne dair hiçbir emare, hiçbir tereşşuhat görülmediğidir. Üçüncü delil, hiçbir hatıra gelmeyen ani olarak benim ikametgahım bastırıldı. Tam taharri edildi. 10 seneden beri en mahrem evrakımı ve kitaplarımı aldılar. Hem vali dairesi hem polis dairesi bu kitaplarımda siyaseti hükümete ilişecek hiçbir maddeyi bulamadıklarını itiraf etmeleridir. Acaba 10 sene değil belki 10 ay benim gibi sebepsiz nefyedilen ve merhametsizce zulüm gören ve işkenceli tazyik ve tarassut edilen bir adamın en mahrem evrakı meydana çıksa zalimlerin yüzlerine savrulacak 10 madde çıkmaz mı? Eğer denilse 20'den ziyade mektupların yakalandı. Ben de derim o mektuplar birkaç sene zarfında yazılmışlar. Acaba 10 sene zarfında 10 dosta 10 veya 20 veya 100 mektup çok mu? Madem muhabere serbesttir ve dünyanıza ilişmezler, 1000 olsa da bir suç teşkil etmezler. Dördüncü delil, müsadere edilen bütün kitaplarımı görüyorsunuz ki siyasete arkalarını çevirip bütün kuvvetleriyle imana ve Kur'an'a, ahirete müteveccih olmalarıdır. Yalnız 2-3 risalelerde eski Said sükûtu terk ederek bazı gaddar memurların işkencelerine karşı hiddet etmiş. Hükümete değil, belki vazifesini suistimal eden o memurlara itiraz eylemiş, mazlumana şekvasını yazmış. Fakat yine o 2-3 risaleyi mahrem deyip neşrine izin vermedim. Has bir kısım dostlarıma münhasır kalmışlardır. Hükümet ele bakar ve zahire dikkat eder. Kalbe bakmak, gizli ve hususi işlere bakmak hakkı yoktur ki herkes kalbinde ve hanesinde istediğini yapabilir ve padişahları zemmeder, beğenmez. Ez cümle 7 sene evvel daha yeni ezan çıkmadan bir kısım memurlar sarığıma hem hususi Şafiice ibadetime müdahale etmek istemelerine mukabil bir kısa risale yazıldı. Bir zaman sonra yeni ezan çıktı, ben o risaleyi mahrem dedim, intişarını men ettim. Hem ez cümle Darül Hikmet-i İslamiye'de bulunduğum zaman tesettür ayeti aleyhinde Avrupa'dan gelen itiraza karşı bir cevap yazmıştım. Bundan bir sene evvel eski matbu risalelerimden alınan ve 17. Lema namındaki risalenin bir meselesi olarak kaydedilmiş ve sonra 24. Lema ismini alan kısacık tesettür risalesi ilerideki kanunlara temas etmemek için o tesettür risalesini setrettim. Her nasılsa yanlışlıkla bir yere gönderilmiş, hem o risale medeniyetin Kur'an'ın ayetine ettiği itiraza karşı müskit ve ilmi bir cevaptır. Bu hürriyet-i ilmiye Cumhuriyet zamanında elbette kayıt altına alınamaz.
Beşinci delil, 9 senedir bir köyde inzivayı ihtiyar ettiğim ve hayat-ı içtimaiyeden ve siyasetten sıyrılmak istediğim ve bu defa gibi müteaddit başıma gelen bütün işkencelere tahammül edip dünya siyasetine karışmamak için bu 10 senede hiç müracaat etmediğimdir. Eğer müracaat etseydim Barla yerine İstanbul'da oturabilirdim. Ve belki bu defadaki gaddarane tevkifimin sebebi müracaatsızlıktan küsen ve gururlarına dokunan Isparta valisinin ve hükümetin bazı memurlarının garazlarından veya iktidarsızlıklarından habbe-i kubbe yapıp dahiliye vekaletini evhamlandırmasıdır. Elhasıl benimle temas eden bütün dostlarım bilirler ki siyasete değil karışmak, değil teşebbüs, belki düşünmesi dahi esas maksadıma ve ahval-i ruhiyeme ve hizmet-i kutsiye-i imaniyeme muhaliftir ve olamıyor. Bana nur verilmiş, siyaset topuzu verilmemiş. Bu halin bir hikmeti şudur ki hakaik-i imaniyeye müştak ve memuriyet mesleğine giren birçok zatları bu hakaike endişeli ve tenkitkarane baktırmamak, onlardan mahrum etmemek için Cenab-ı Hak kalbime siyasete karşı şiddetli bir kaçınmak ve bir nefret vermiştir kanaatindeyim. Binbaşı merhum Asım Bey isticvab edildi. Eğer doğru dese üstadına zarar gelir ve eğer yalan dese 40 senelik namuskarane ve müstakimane askerliğinin haysiyetine çok ağır gelir diye düşünüp "Ya Rab canımı al" diyerek 10 dakikada teslim-i ruh eyledi. İstikamet şehidi oldu. Ve dünyada hiçbir kanunun hata diyemeyeceği bir muavenet-i hayriyeye ve bir tasdike hatta tevehhüm edenlerin çirkin hatalarına kurban oldu. Evet, Risale-i Nur'dan tam ders alan bir su içer gibi kolayca terhis tezkeresi telakki ettiği ecel şerbetini içer. Eğer benden sonra dünyada kalan kardeşlerimin teellümlerini düşünmeseydim, ben de Ali Cenap kardeşim Asım Bey gibi "Ya Rab canımı da al" diyecektim. Her neyse. Benim sebebi ittihamımdan olan üçüncü madde, Risale-i Nur'un müsaade-i hükümet alınmadan intişarı ve hissiyat-ı imaniyeyi kuvvetleştirmesiyle ileride belki hükümetin serbestane prensiplerine set çeker ve emniyet-i umumiyeyi ihlal eder. El cevap, Risale-i Nur nurdur. Nurdan zarar gelmez. Siyaset topuzunu 13 seneden beri elinden atmıştır. Ve bu vatanın ve bu milletin hayratlarının temel taşları olan hakikat-i kutsiyeyi tespit eder ve bu mübarek milletin %99'una zararsız menfaati olduğuna eczalarını okuyan bütün zatları işaret edebilirim. Haydi biri çıksın desin, bunda bir zarar gördüm. Ve saniyen benim matbaam yok ve müteaddit katiplerim yok. Birisini zor ile bulabilirim ve hüsnü hattım yok. Yarım ümmi, yarım ümmiyim. Bir saatte ancak bir sayfayı çok noksan yazımla yazabilirim. Merhum Asım Bey gibi bazı zatlar benim için bir yadigar olarak güzel yazılarıyla yardım ettiler.
Benim çok hazin gurbetimdeki hatıratımı yazdılar. Sonra o envar-ı imaniyeyi derdine tam derman bulan bir kısım zatlar onları okumak istediler ve okudular. Hayat-ı ebediyelerine tam bir tiryak olduğunu hakkal yakın gördüler, kendilerine istinsah ettiler. Elinize geçen ve nazar-ı teftişinizde bulunan Fihriste Risalesi gösteriyor ki, Risale-i Nur'un her bir cüzü bir ayet-i Kur'aniyenin hakikatini tefsir eder ve hususan erkan-ı imaniyeye dair ayetleri öyle vuzuhla tefsir eder ki, Avrupa feylesoflarının 1000 seneden beri Kur'an aleyhinde hazırladıkları hücum planlarını ve esaslarını bozuyor. Şimdilik elinizde İhtiyar Risalesi'nin 11. ricasında binler imani ve tevhidi bürhanlardan bir tek bürhan var, numune için ona bakınız, dikkat ediniz. Davam doğru mudur, yanlış mıdır anlarsınız. Hem bu vatana ve bu millete ne kadar menfaatli olduğunu, numune için Risale-i Nur'un eczalarından olan İktisat Risalesi ve hastalara imandan gelen 25 devalı Risale ve ihtiyarlara imandan gelen 13 rica ve teselli risaleleri bu mübarek milletin yarısından ziyade bir yekun teşkil eden fakirler, hastalar, ihtiyarlar taifelerine gayet kıymetdar bir hazine-i servet ve tiryak ve ziya olduğunu insaf ile bakan herkes kabul eder kanaatindeyim. Hem vazife-i tahkikatınıza yardım için derim. Fihriste Risalesi 20 senelik risalelerimin bir kısmının fihristesidir. İçindeki risalelerin bir kısmının asılları Darül Hikmet'ten başlar. Fihristedeki numaralar telif tertibiyle değildirler. Mesela 22. söz, 1. sözden daha evvel telif edilmiş ve 22. mektup 1. mektuptan daha evvel yazılmış. Bunlar gibi çok var. Salisen iman ilminden ibaret olan Risale-i Nur eczaları emniyet ve asayişi temin ve tesis ederler. Evet, güzel seciyelerin ve iyi hasletlerin menşe ve menbaı olan iman elbette emniyeti bozmaz, temin eder. İmansızlıktır ki seciyesizliğiyle emniyeti ihlal eder. Hem bunu biliniz ki 20-30 sene evvel bir gazetede gördüm ki İngilizlerin bir müstemlekat nazırı demiş, bu Kur'an Müslümanların elinde varken biz onlara hakiki hakim olamayız. Bunun için bunun kaldırılmasına ve çürütülmesine çalışmalıyız. İşte bu kafir muanidin bu sözü 30 senedir nazarımı Avrupa feylesoflarına çevirmiş olduğundan nefsimden sonra onlar ile uğraşıyorum. Dahiliyeye pek bakamıyorum ve dahildeki kusuru Avrupa'nın hatası ifsadıdır derim. Avrupa feylesoflarına hiddet ediyorum, onları vuruyorum. Felillahilhamd Risale-i Nur o muanid kafirin hilyasını kırdığı gibi maddiyun, tabiiyun feylesoflarını tam susturur bir vaziyete girmiştir.
Dünyada hangi şekilde olursa olsun hiçbir hükümet yoktur ki kendi memleketinin böyle mübarek mahsulünü ve sarsılmaz bir madeni kuvve-i maneviyesini yasak etsin ve naşirini mahkum eylesin. <clears throat> Avrupa'da rahiplerin serbestiyeti gösteriyor ki, hiçbir kanun tariki dünya olanlara ve ahirete ve imana kendi kendine çalışanlara ilişmez. Elhasıl 10 sene kadar sebepsiz bir nefiye mahkum, ihtilattan, muharebeden memnu, gurbetzede bir ihtiyar adamın saadet-i ebediyenin anahtarı olan imanına dair hatırat-ı ilmiyesini yazmasını dünyada hiçbir kanun ona yasak diyemez ve demez kanaatindeyim. Ve şimdiye kadar hiçbir alim tarafından tenkit edilmemesi elbette o hatırat aynı hak ve mahz hakikat olduğunu ispat eder. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.